Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuklu mantar dolması yapıyorum. Tarifim için öncelikle tavama yağımı aldım. Üzerine tavuğumu ekliyorum. Tavuklar olabildiğince küçük doğranmış olmalı. Tavuklar renk alıncaya kadar pişirmeye başlıyorum. Evet, tavuğumuz tam olarak pişmedi ama rengini değiştirmeye başladı. Şimdi bu aşamada yine minik minik doğradığım soğanlarımı ekliyorum. Soğanla birlikte kısık ateşte üç dört dakika kadar kavurmaya devam ediyorum. Soğanlarımdan sonra yine minik minik doğradığım yeşil biberimi ekliyorum. Yine minik minik doğradığım kapya biberimi ekliyorum. Ve tekrar bu şekilde biraz karıştırıp pişirmeye devam ediyorum. Sonrasında baharatlarımı ekliyorum. Tekrar biraz karıştırıp pişirmeye bu şekilde de devam ediyorum. Ve son olarak da domates sosumu ekliyorum. Eğer domatesin mevsimi ise normal bir orta boy domates de kullanabilirsiniz. Ben mevsim olmadığı için yazdan yaptığım konservelerimden kullandım. Yine en son domates sosunu da ekledikten sonra biraz da bu şekilde pişirmeye başlıyorum. Ve harcımız hazırlanmış oluyor. Evet, mantar dolmamızın iç harcı hazır. Ocağın altını kapatıp tezgaha alıyorum. Mantarlarımın içine birer çay kaşığı olacak şekilde tereyağı ekledim. Daha güzel bir lezzet vermesi için. Şimdi iç harcımı mantarlarıma koymaya başlıyorum.
Mantarlarımız ne kadar büyük boyutlu olursa yemeğimiz için o kadar ideal. Şimdi bütün mantarlarımı dolduruyorum. Kalan iç harcımı da ayrıca diğer mantarlarıma dolduracağım. Ee, sonrasında yüz altmış yüz yetmiş derecelik fırında mantarlar pişinceye kadar yemeğimi pişireceğim. Evet, e, yemeğimiz pişti. Son olarak piştikten sonra ben üzerine kaşar peyniri de koydum. E, biraz daha bu şekilde fırına verdim ve yemeğimiz servise hazır. Şimdiden yapacak olan, yiyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin.